Prens Ali sarayda Sümbüller ülkesinde yaşıyordu. Fakat canı çok sıkkındı. Çünkü tek başına bu sarayda çocuklar olmadan yaşanmasının sıkıcı olduğunu düşünüyordu. Bunu babasına anlatmak için yanına gitti. Sevgili babacığım, saygılar. Evet, buyur oğlum, ne istiyorsun? Ah babacığım, bu saray hayatı çok sıkıcı. Hiç çocuk yok, hiç eğlenceli değil. Hmm, ben çok sıkıldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hiç arkadaşım yok ki benim. Haklısın oğlum. Saraydasın her gün. Ve arkadaşının olmaması çok kötü bir şey. Hmm, bakalım ne yapabiliriz? Buldum. Biliyor musun? İnsanların arasında arkadaşlığı yayan çok özel bir söz var. Bu gizli, şifreli kelimeyi eğer herkese söylersen o zaman sen de arkadaş sahibi olabilirsin. Hatta şöyle bir oyun yapalım. Nedir babacığım? Şimdi sana şifreli kelimeyi söyleyeceğim. Şifreli kelimemin adı Selamun Aleyküm. Ha, selamun aleyküm. Evet. E ne olacak? O zaman hemen arkadaşım mı oluyor benim? Evet oğlum, bugün saraydan dışarı çıkmanı istiyorum. Gördüğün on kişiye selam vermeni istiyorum. Selam aramızda muhabbet, sevgi, dostluk yayar. Söylediğim bu kelime insanları mutlu eder. Tebessüm eder eğer o insanlar iyiyse. Hadi gel oynayalım. Şimdi sen dışarı çık ve on kişiye selam ver. Sonra bu on kişiyi akşamki saray, sen saraydan dışarı çık ve gördüğün on kişiye selam ver. Bu özel kelimeyi onlara söyle. Selam verdiğin on kişiyi akşamki ziyafetimize saraya davet et. Bakalım neler olacak görelim. Aa, çok güzel düşünmüşsün babacığım. Tamam, çıkıyorum. Ben çok merak ediyorum, acaba kimlerle karşılaşacağım? Prens saraydan dışarı çıktı. Yolda yürümeye başladı. Kiminle karşılaşacağını merak ediyordu ve düşünüyordu. Tam bu esnada karşısına bir kız çıktı.
Selamünaleyküm. Aa, aa benden önce söyledi. Demek sen de şifreli kelimeyi biliyorsun. Ve aleyküm selam. Doğru mu söyledim? Babam bana böyle öğretmişti. Evet, doğru söyledin. Senin adın nedir? Ben Prens Ali. Aa, prensim, siz Sümbüller ülkesinin Ömer Kral'ın oğlu musunuz? Evet, ben Prens Ali'yim. Aa, şeref duydum efendim. Nasılsınız? Ah, çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Peki siz nasılsınız? Evet, sizin isminiz nedir? Benim adım da Mine. Tanıştığıma çok memnun oldum Mine arkadaşım. E, arkadaşım diyebilirim değil mi? Ah, tabii ki. Çok mutlu oldum ben de. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma. Sizi akşamki ziyafetimize davet etmek istiyorum. Acaba gelir misiniz? Aa, çok mutlu olurum. Elbette, tabii ki. O zaman akşam ziyafette sarayda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Yolda bir kişiyle karşılaşmanın mutluluğunu yaşayaraktan yoluna devam ediyordu. Bir ağzında şarkı tutturmuş devam ediyordu ve şöyle dedi. Yippee! Bir arkadaşım oldu. Bakalım geriye kaldı dokuz kişi. Karşılaşacağım mı acaba? Kimler çıkacak karşıma? Bakalım görelim. Sonra karşısına muallime çıktı. Nani nani nani. Ah! Sen de kimsin bakalım? Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Ben Prens Ali'yim. Sen kimsin? Aa, Sümbüller ülkesinin kralının oğlu musun sen? Evet efendim. Aa, çok memnun oldum. Ben de muallimeyim. Camiye çocuklarımıza harfleri öğretmeye gidiyorum. Aa, demek camimizin öğretmenisiniz. Çok mutlu oldum, çok şeref duydum muallime hanım. Sizlere bir şey söyleyecektim. Saraydaki ziyafetimize, akşamki ziyafetimize sizi davet etmek istiyorum. Acaba gelir misiniz? Aa, şeref duyarım elbette ki. Prens Ali, çok teşekkür ederim davetiniz için. Akşam yemekte görüşmek üzere, hoşça kalın. Yine yolda yürümeye devam etti. Bir kişiyi daha saraya davet etmenin mutluluğu içerisindeydi. Muallime diye bir arkadaşı olacağı için çok mutluydu. Çünkü çok sevecen davrandığını görmüştü. Yine ağzında bir şarkı tutturdu ve devam etti. Yuppi! Bir arkadaşım daha oldu. Geriye kaldı sekiz. Bakalım kimlerle karşılaşacağım.
Derken yolda sporcu Necati abiyle karşılaştı. Hop bir iki üç, hop bir iki üç, hop bir iki üç. Devam devam, hop bir iki üç. Ah, merhaba efendim, nasılsınız? Hop bir iki üç, hop bir iki üç. Ah, sen de kimsin yahu? Ben Necati. Sporcu Necati. Ah, memnun oldum efendim. Ben Prens Ali. Aa, Sümbüller ülkesinin oğlu musun sen? Kralın oğlu musun sen? Aa, <clears throat> memnun oldum efendim. Ben de sporcu Necati. Aa, ne güzel, hep sürekli böyle spor mu yaparsınız siz? Ah, ben şey demeyi unuttum. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Evet, spor her zaman sağlıklıdır. Koşmak, ip atlamak benimki gibi ve top oynamak ve yürüyüş yapmak veyahut da yüzmek her zaman sağlıklı kalmak için en iyisidir. Hop bir iki üç, hop bir iki üç. E, efendim, akşamki saraydaki ziyafetimizi de size de davet etmek istiyorum. Acaba yemeğimize eşlik eder misiniz? Aa, öyle mi? E tabii katılırım. Birazcık kalori yakayım, geleceğim o zaman. Hoşça kalın. Hop bir iki üç, hop bir iki üç, hop bir iki üç. Bir kişiye daha selam verdiği için ve bir tanıdığı olacağı için çok mutlu oldu. Ve yine ağzında bir şarkı tutturdu. Yuppi! Bir arkadaşım daha oldu. Sporcu Necati abi de çok tatlı bir yahu. Hmm, geriye kaldı yedi. Bakalım kiminle karşılaşacağım şimdi. Hey, bırakın beni! Aa, aa, dikkat etsenize yahu. Çekil önümden. Asıl sen geldin. Çekil önümden. Çabuk çekil. Aa, ne oldu? Aa, şey diyecektim. Selamun aleyküm. Ne selamı? Ben selam almıyorum. Çek şuradan. Çekil çabuk, yakalayacaklar beni. Aa, neden? Ne oldu ki? Ya sana ne olduysa ne oldu, çekil. Ben selam almıyorum, çek şuradan. Allah Allah. Ne değişik bir adamdı yahu bu. Neyse, ben yoluma devam edeyim. Nasıl olsa biriyle karşılaşırım. Ama çok değişik biriydi. Acaba neden selamımı almadı ki? Çekilin bakalım, çekilin, çekilin şuradan. Ah, selamun aleyküm ve aleyküm selam. Ama çekilin lütfen. Bir an önce hırsızı yakalamam lazım. Aa, öyle mi? O hırsız mıydı? Ha, yoksa gördün mü sen onu? Evet efendim, ben onu gördüm. Biraz önce kaçtı. Selamımı da almadı. Ya o çok kötü bir adam. Siz bilmezsiniz onu. Ben çok iyi tanıyorum. Ben Kosmer Bahattin. Aa, siz bizim komiserimizsiniz demek ki. Çok memnun oldum efendim. E, sen kimsin yahu? Ben de Prens Ali.
Aa, siz bizim kralımızın oğlu musunuz? Ay, çok özür dilerim prensim. Müsaade edin ben bir gideyim. Şu hırsızı yakalayayım, sonra yine görüşelim. Komiser bey, acaba sizden bir şey rica edebilir miyim? Tabii buyurun. Ben Kosmer Bahattin. Her zaman emrinize, hizmetinize amadeyim. Ee, yok efendim, öyle değil. Akşamki ziyafetimize sizi de davet etmek istiyorum. Acaba katılır mısınız? Anam, şeref duyarım. Tabii ki, tabii ki efendim. Osmer Bahattin hemen orada olur. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Çek bakalım. Gel, yakalayacağım seni. Aa, demek ki o hırsızmış. Demek ki kötü adamlar selamlarımızı almıyorlarmış. Ama yuppi! Bir kişiye daha selam verdim. Kaldı geriye altı. Kim alacak selamımı? Hadi bakalım. İmanın şartı altıdır altı. İmanın şartı altıdır altı. Ah, merhaba. Selamun aleyküm. Aa, evet öyle söyleyecektik değil mi? Ay, yine unuttum. Ve aleyküm selam. Sen kimsin? Ben Prens Ali. Aa, sen Sümbüller ülkesinin kralının oğlu Prens Ali misin? Evet efendim. Peki siz? Benim adım Filiz. Aa, ben de camiye gidiyordum. Çok da geç kaldım. Bir an önce yetişmem lazım. Aa, evet. Camimizin öğretmeni Muallime Hanım'la karşılaşmıştım ben de zaten. Ay, öğretmen benden önce gitmiş. Eyvah eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Ah, hemen yetişmem lazım derse. Aa, sizi tanıdığıma çok memnun oldum Filiz Hanım. Bir şey söyleyecektim. Bu akşam sarayımızda ziyafet var. Siz de katılmak ister misiniz? Ay, şeref duyarım elbette ki. Prens Ali, çok teşekkür ederim davetin için ama şimdi hemen okula gitmem lazım. Çok geç kaldım. Bak muallime benden önce gitmiş, muallim öğretmenimiz. Hoşça kal. Tanışmamıza çok memnun oldum. Güle güle. Aa, yaşasın. <laughs> Ve yuppi! Bir arkadaşım daha oldu. Bir arkadaşım daha oldu. Kaldı geriye beş. Bakalım kimler gelecek, göreceğiz. Devam edelim. Şimdi kimle karşılaşacağız acaba? Ah, selamünaleyküm. Ah, ve aleyküm selam. Buyurun, ne istemiştiniz? Ah, efendim, kendimi tanıtmama izin verin. Benim adım Prens Ali. Aa, siz Sümbüller ülkesinin kralının oğlu musunuz? Evet efendim. Ah, şeref duydum. Benim adım da Kerem.
Ah Kerem efendim, sizden bir şey rica edecektim. Bu akşamki sarayımızdaki ziyafete sizi de davet etmek istiyorum. Katılmak ister misiniz? Aa, şeref duyarım. Tabii ki, tabii ki. Çok memnun oldum Prens Ali. Akşam yemekte görüşmek üzere. Hoşça kal. Güle güle efendim. Aa, evet. Ve yine yuppi! Bir arkadaşım daha oldu. Bir arkadaşım daha oldu. Kaldı geriye dört. Acaba kim gelecek göreceğiz. Şimdi kimle karşılaşacağız yine? Na ni na ni na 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 ni na ni na na. Selamun aleyküm. Ah, ve aleyküm selam. Buyurun, ne istemiştiniz? Ah, yok, ben bir şey istemedim. Biliyor musunuz, ben sarayda yapayalnız yaşıyorum. Arkadaşlarımın olması için dışarı çıkıp gezmemin iyi olduğunu, selam alıp vermenin insanlar arasında muhabbet yaydığını söyledi babam. Biricik babam bana bunları anlattı. Ben de bunları uygulamak için dışarı çıktım. Arkadaş, eş, dost edinmek her zaman güzel şeylerdir. İnsanlar birbiriyle dost olmalı, sevmeli, saymalı diye düşündüm. O yüzden dışarı çıktım. Ay ne kadar güzel düşünmüşsünüz. Tekrardan çok memnun oldum. Benim adım da Sare. Ben de Papatyalar ülkesinin kraliçesiyim. Ah, şeref duydum efendim. Acaba akşamki saraydaki ziyafetimize eşlik etmek ister misiniz siz de? Ay çok mutlu olurum. Tabii ki, tabii ki. Tamam o zaman akşam sarayda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, yaşasın, evet. Bir arkadaşım daha oldu, bir arkadaşım daha oldu. Kaldı geriye üç. Bakalım kimleri göreceğiz. La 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 la. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Buyurun, ne istemiştiniz benden? Efendim, benim adım Prens Ali. Sizi akşamki ziyafetimize davet etmek istiyordum. Ah, inanamıyorum. Siz yoksa saraydaki Ömer Kral'ın oğlu olan Prens Ali misiniz? Evet efendim, ben Prens Ali'yim. Arkadaş edinmeyi, dost edinmeyi çok severim. Peki siz kimsiniz? Ah, ben de Aynalı Rami. Aynı zamanda bana şair Rami de derler. Aynacı dükkanım var benim çarşının içinde. Ama şa- şiir yazmayı, şarkı söylemeyi çok severim. Aa, ne kadar güzelmiş. Çok mutlu oldum Aynalı Rami abi.
Benim için de bir şiir yazar mıydınız? Elbette ki söylerim. Bak dinle şimdi söylüyorum. Prens Ali sever herkesi, dost edinmeyi çok sever. Selam verir sağa sola, incitmez kimseyi. Siz de katılın saraydaki ziyafete, selam verin herkese. Ah, çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Akşam sizin şiirlerinizi duymak isteriz. O zaman akşamki yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle. Bakalım kimlerle karşılaşacağız şimdi.
Ah, evet, eve bir gitseydim hayırlısıyla. Akşam da oldu.
Selamun aleyküm.
Ah, ve aleyküm selam. Buyurun evladım, ne istemiştiniz?
Efendim, ben akşamki saraydaki ziyafetimize sizi davet etmek istiyordum.
Ah, şeref duydum. Benim adım Medine babaanne. Peki sen kimsin evladım?
Ben Prens Ali'yim.
Aa, demek sen Ömer evladımın oğlusun. Çok memnun oldum. Elbette ki katılırım. Akşam yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle Medine babaanne, güle güle. Ben de çok memnun oldum. Evet. Bir arkadaşım daha oldu, bir arkadaşım daha oldu. Hepsi toplam on tane oldu. Hepsi toplamda on tane oldu. Yuhu! <laughs> Evet, artık saraya dönebilirim. Babama hepsini söyleyebilirim. Selam vermek ne kadar güzel bir şeymiş değil mi arkadaşlar? Gördünüz, bir sürü arkadaşım oldu. Üstelik sarayda yapayalnız yaşıyordum. Siz de arkadaşlarınıza selam verin. Tanıdığınıza, tanımadığınıza herkese selam verin. Göreceksiniz o zaman bir sürü arkadaşınız, bir sürü dostunuz olabilir. Sakın unutmayın.